Kayıt. <laughs> Hep böyle başlıyoruz biliyorsunuz. Hoş geldiniz. Sam Çeviköz. Ya bize çok yorumlar geliyor, çok sorular geliyor. Çok sağ olun, iyi ki varsınız. En çok sorulan şeylerden bir tanesi V60. Birkaç defa yaptık, bugün tekrar yapacağız. Ve biliyorsunuz Bulletproof diye bir kahvem var benim, tereyağıyla yaptığımız. Ama bugün sizin için bir tık değiştireceğim onu. Onu ballan da yapıyoruz, bal ve tereyağı. Bir tık daha değiştireceğiz bugün. Ne yapacağız? Tereyağlı, ballı ve tarçınlı. Çünkü tereyağı zaten ballan tereyağı bir kahvaltı olarak. Tarçın da çok sevilen bir şey Türkiye'de. Niye yapacağız bunu? Ya bunu sabah içerseniz tereyağı, bal ve tarçın öğlene kadar saat 2'ye sabah kaçta içtiğinizi bilmiyorum ama tok tutacak. Yani yarım gün veya daha fazla tok tutacak. Güzel bir şey. Hele benim için çok güzel bir şey. Kahve almaya gidiyoruz. Gel. Kahve çok önemli burada. Kahveyi çekeceğiz. Göstereceğim, kıvamını göstereceğim. Ama ilk önce tartacağız. Kahvem hazır. Gelin bakın. Şu anda terazimize koyduk. Sıfırladık. Gramına kadar koyalım. Ne kadar yapalım? 20 gramdan yapalım. Ben de içeceğim çünkü. Biraz indirelim 1-2 çekirdek. 20 gram kahvemiz hazır. Kahvemiz hazır çekmeye. Çektikten sonra size kıvamını göstereceğim. Elime koyup göstereceğim. Hemen öğütülür. 2 saniye sürüyor bizim makinalarda. Önemli tarafı. Kıvamı kumdan kalın olması lazım. Buna bakarsanız tam belki göremiyorsunuz kamerada ama kıvamı kumdan daha kalın olacak. Gördüğünüz gibi yapacağımız V60, tereyağlı V60, ballı tereyağlı tarçınlı malzemelerimiz hazır. Bizi bekliyor, yapmaya bekliyor. Başlayalım. Güzel bir kahve çıkartalım. Hem ben içeyim. Kahvaltı diyeceğim ama kahvaltılık değil artık şu anda. Yapacağınız önemli şeylerden birkaç tanesi başlamadan evvel. Kağıdımızı koyduğumuz an kağıdınızı yıkayın. Bana diyorlar ki niye yıkıyorsun abi kağıdı? Ya kağıdın tadını çıkartmak istiyoruz. Bu bir. İkincisi, kahveyi koyduğum zaman etrafında kahve ıslandığı için demleme başladığı an daha güzel bir kahve demleyeceğiz. Önemli şeyler. İçindeki suyu atmayı unutmayın. Bazı yerlerde görüyorum bunu yıkıyor, üstüne kahve yapıyor. Yapmayın onu. Okay. Suyu atıyoruz. İstemediğimiz bir şey. Terazi önemli burada. 20 gram yapıyorum. 20 gram için 1'e 16 düşünün. Yani 1 gram kahveye 16 mililitre su. 20 gram yapacağımız için ne oluyor biliyor musunuz? Size soruyorum çünkü ben de unuttum. Yok ya. 160 160 dersek 320 mil su koyacağız.
Kahvemizi koyduk. Görüyorsunuz çok güzel duruyor. Tereyağımızı koymadan evvel ufak bir şey yapacağım. Ön demlemesini yapacağım. Onun için yavaş yavaş ön demlemesini göreceksiniz burada. Ortadan dışarıya doğru ıslatıyoruz kahvemizi. Çok fazla yapmıyoruz. Ve böyle şişmesini görmenizi istiyorum. Ön demleme dediğimiz. Çok güzel ön demlemesini yaptı. Çok güzel şişti. Çok mutluyum bu kahveden. Tabii ben yaptığım için. Yok. Tereyağımız girdi. Tarçınımız konuldu. Balımızı, tarçın çok güzel koktu ya. Balımızı da biraz üstüne böyle. Çok fazla koymanıza gerek yok. Tatlı istemiyoruz. Kahvenin önüne geçmesini istemiyoruz. Yapmaya hazırız. İnşallah istediğimiz gibi güzel bir kahve demleyeceğiz buradan. Gördüğünüz gibi tarçından geçmesi biraz zor olur. Onu seviyorum çünkü daha güzel demleyecek kahvemizi. Aynı anda tereyağımızı eritecek. Gördüğünüz gibi çökmeye başladı. Çok çökmesini istemiyoruz. Hemen suyla tekrar etrafına üstünü kapatana kadar su koyacağım. Gördüğünüz gibi süper. Kağıda dokunmuyoruz. Filtre kağıdına dokunmadan suyumuzu döküyoruz. Dediğim gibi 320 mil çıkaracağım. Şu anda ben bunu 400'e getireceğim. Çünkü 80 mil şey var içinde. Ağırlığımız var. Onu ben gördüm başından ama sıfırlamadığım için böyle yapıyorum. Sıkıntı yok. Çok güzel akıyor. Çok güzel demliyor. Biraz daha suyumuzu koyuyoruz. Dediğim gibi dokunmayın kağıdınıza. Kahveyi de çok boğmayalım suyun içinde. Tadı çok çok iyi olacak. Yani muhteşem bir tat çıkaracağız buradan. Şimdi biraz daha koyacağız suyumuzu. Neredeyse zaten miktarımıza geldik. İstediğimiz miktara geldik. Şu anda keşke aromaları alabilseniz. Kahveyle tarçının birleşmesi deli bir aromalar yapıyor. Şu anda 375'teyim. Dediğim gibi 320 mil. Ama 80 daha koyacağım için 400'e çıkaracağım bunu. Bir 25 daha koyabiliriz. Kahvemiz demlenmesine hazır. Bardak lazım, tadım lazım. Kahvemizin su miktarı bitti. Sadece süzmesini ve full demlenmesini bekliyoruz. 400 mil suyumuz var. Ama içinde tarçın, bal ve tereyağı olduğu için bir tık daha yavaş iner. Bu kahveler zaten 2,5-3 dakika arasında demlenen kahvelerdir V60'lar. Ve şu anda tam istediğim gibi gidiyor. Ben iki tane bardak alacağım. Sana da bir tane bardak vermem lazım. O kadar iş yapıyorsun, kameradasın filan. Ve bu aromalar geliyor. Sana da geliyor, bana da geliyor. Dükkana da gelmeye başladı. Müşterilerin bakışından anlıyoruz zaten. İsteyen çok var bunu. Herkese vermiyoruz. Çünkü iki fincanlık yaptım. Hatta 3 olabilir. Ama çok güzel aktı. Bardaklarımızı alıyoruz.
Bir tane de fincan. Fincanı niye aldık? V60'ı bir yere koymamız lazım. Çünkü altından damlamaya devam edecek. Kahvemiz hazır. İçmeye. Ya dedim ya, aromalar çok iyi. Demlendikten sonra daha da iyi geliyor. O seninki yarım olsun. Ya biraz herkese kalsın. Ya tarçın aromaları çok geliyor. Aynı anda kahvenin aroması tabii ki var. Siparişlerimiz geliyor aynı anda. Güzel bir şey. Ya bunu deneyin. Ya da gelin ben size yapayım. Koşu yolunu açacağım çok yakında. Orada deneyebilirsiniz bunları. Burada da baristalarımız çok iyi. Hepsini yapabilirler. Tabii çok yoğun zamanda bunu sorarsanız kafaya da yiyebilirler. Olsun. Sorun yine de. Çok güzel. V60'da tereyağlı, ballı ve tarçınlı kahveler çok güzel oluyor. Zaten içiyoruz devamlı kahveler. V60'da çok demleniyor ve sordunuz, deneyin. Tarçın, bal, tereyağı. Enerji bombası. Bol kahveli günler. O kadar.